Merhaba sevgili arkadaşlar. Kırlent projelerimize bir yenisi daha eklendi. Kalplerle süslediğimiz ve Kalbim Sende isimli projemizi beraberce çalışalım. Artebella Soft Transfer serisinden dokuz yüz kırk sekiz numaralı e, transferimizi, kumaş için uyguladığımız transferimizi e, kendi projemize uygun olarak keserek çalışmamıza başlıyoruz. Evet, parçalarımı kestim. E, tasarımıma uygun olarak kumaş yüzeyine yerleştirdim. Şimdi desenimin arka tarafını kumaş yüzeyine gelecek şekilde yerleştiriyorum ve ütüleyeceğim. Evet, şöyle hazırladık. Yerlerini istediğimiz şekilde belirliyoruz. Şimdi ütüleme işlemine geçtiğimizde ben terikoton kumaş kullanıyorum. Üzerine koruyucu bir bez koyuyoruz transferimizin. Ardından buharsız otuz derecelik ütümüzle otuz saniye ön yüzünden, otuz saniye arka yüzünden ütüleyerek çalışmamıza devam ediyoruz. Kumaşımızı desenleri yerleştirdik. Arkalı önlü otuz saniye ütüledik. Ardından süngerimiz yardımıyla desenlerimizin üzerine ıslatıyoruz. Kumaşımızın kalınlığına göre ütüleme süremiz değişiyor. Onu hatırlatayım istedim. yirmi saniye sonunda kağıtlarımızı kaldırarak alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yirmi saniyenin sonunda desenimizi kumaş yüzeyine geçirdik. Rahatlıkla kağıdımızı alıp çalışmamıza devam edeceğiz. Şimdi çok acelemiz varsa fönle üzerini kurutuyoruz, uzaktan fönü tutarak, veyahut da e, din, yarım saat kadar dinlenmeye bırakırsanız fikseleme işlemine geçebilirsiniz. Her ürünümüzün içerisinden fikse kağıdı çıkıyor. Fikse kağıdının mavi yüzeyini desenin yüzeyine yerleştirerek ütümüzle yirmi saniye kadar ütüleyerek Fikseleme işlemine devam ediyoruz. Fikse kağıdımız soğuduktan sonra kendini bırakır ve rahatlıkla kumaşa desenin fikselendiğini görüyoruz. Daha sonra D altmış sekiz numaralı Artebella stencil'ı, kalpli desenleri alıyoruz. Kumaşımıza istediğimiz yerden sabitliyoruz. Desenlerin boş kalan yerlerine ben, e, kalpli stencil kullanmak istedim. Evet, burada da kullanacağım malzeme simli altın üç bin üç yüz elli beş rölyef pasta, altın rengi. Bakın simin parlayışını görüyorsunuz daha, e, simimiz kurumadan. Şimdi spatula veya bir bıçak yardımıyla kalın veya ince tabaka halinde düzgün bir şekilde rölyef pastamızı sürüyoruz. Sim parlaklığı ideal bir malzemedir. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra kumaşımızın tamamını kumaş yüzeyinde çalışarak devam ediyoruz.